Derdiniz ne? Bizler Balta Çetesi'nden geliyoruz. Ölmek isteyen varsa öne çıksın.
Buyur, bir şey mi oldu? Düt düt basıyorsun kornaya.
Aa, dövüşmek mi istiyorsunuz? Harika. Öyleyse dövüşelim. Ama unutmayın, hile yapanın canını fena yakarım.
Devrem ne anlatıyor?
Çok sert görünüyorsun.
Allah Allah, kimse de soğan.
Sana şans vereceğim. İstersen ilk yumruğu sen atabilirsin canım.
O yumruk atarsa bayılırsın sen.
Hey ufaklık. Evet sen. Ee, arka sıradaki bücür, hemen buraya gel.
Bir şey anlatmaya çalışıyor ama.
Hadi hadi gel.
Ne diyorsun lan sen?
Dinle.
Ufaklık falan.
Size hile yapmamanızı söylemedim mi ben? Otur. Evet sen, arkadaki dört göz.
Komiserim bu arkadaş ne diyor ya?
Otur motor emir veriyor zaten.
Yaklaş. Hayır hayır, seni kastetmemiştim. Sen değil. E, sen evlat. Arka taraftaki küçük çocuk sen. Gel buraya. Gel dedim sana. Hadi buraya.
Bana mı diyorsun? Yani bana mı diyorsun?
Tamam tamam tamam, anlaşıldı evlat. Ne? Dövüşemiyor musunuz? Hepinizin güçsüz olduğu ortada. Bugün kimseyle dövüşmeyeceğim.
Devam ediyorum, devam ediyorum.